Eğer senin gözün bir de röntgen ışını yaysaydı nesneleri farklı görürdü. Yani içinde yaşadığımız doğa bize çok da öyle canımızın her istediğini yapacak e, şansı veren özgür bir ortam değil. Biz onun yasalarını çözüp anladıkça, bildikçe özgürleşiyoruz. Bildikçe, anladıkça, keşfettikçe özgürleşiyoruz. Onun dışında bir deprem bizi sürür süpürür, bir sel bizi alır götürür. Efendim bir heyelan bilmem ne yapar. Bir küçük mikrop, bir küçük virüs bütün insanlığı yeryüzünden silebilir.
En basit hocam, dünya yörüngesinden bir dakika fırlatsa.
He. Evet. Evet. Yani e, demek ki doğayı anlamak, bilmek, tanımak insanın özgürleşmesidir.
Hocam uzun bir süre bir şeyler konuşabilir miyim?
Efendim buyurun.
Hocam e, burada güzel mesela e, doğanın yasa ve kanun olduğunu söylüyorsun. Gerçekten bu yani birçok e, Kur'an şeylerinde de geçiyor. E, tefsirlerinde geçiyor.
Tabii.
Mesela bir de insanın madde ve ruh birliği. Şimdi biz bunu sadece madde itibariyle sorguladığımızda gerçekten akılla çözemiyoruz çünkü bunu. Bir de mesela hocam e, evet kanun varsa mesela kanun koyucu mutlaka vardır.
Evet.
Ve yani <clears throat> benim onlardan öğrendiğime göre e, işte burada kanun koyanın işte o kanunları nasıl anlamamız gerektiğini de e, çözüm de oradadır.
Ya tabii insan aklı e, o kanunu, kanun koyucuyu falan tasavvur etmekte bence çok aciz kalır.
Hı? Bence kolaylıktır hocam. Mesela tam e,
Evet, çok aciz kalır. Yani bizim beynimiz e, bu kadar büyük bir külliyi, külliyatı kavrayacak kadar. Hele bu günlük pratik içerisinde günlük dertlerle uğraşırken, e, günlük problemlerle uğraşırken bu, bu tarz e, problemleri çözmekte evet.
işte hocam ara ara da demek ki ona başvurmak lazım. Çünkü yani ömür kısa dediğiniz gibi yetmez ama bence yeter yani.
Evet, tabii, tabii. Evet. Şimdi sanıyorum e, içinde yaşadığımız doğayı, yani e, ben hakikaten mesela ben çoğu zaman kendimi hep öyle algılarım.
Ona başvuran.
Ben e, şöyle e, bir fantazi yapmayı ya da gelgit yapmayı severim. O beni hep kendime getirir. Mesela zaman zaman şöyle bir animasyon gibi hayal et. Dünyayı bir futbol topu gibi ayaklarının altında küçült. Ve üstünde durup etrafa baktığını düşün. Kimse var mı? Kimse var mı? Öyle de bir resim yaptım zaten. Portakal büyüklüğüne getir ve dünyanın üstünde dur. Bir etrafa bak bakalım şöyle. Bir an. Bu insanı ürkütüyor. Ben, ben ürküyorum gerçekten. Hakikaten ürküyorum. Muazzam bir yalnızlık duygusu. Tek başınalık duygusu. Korku kaplıyor içim mesela. Hakikaten. Bunu yaptığım zaman. Böyle hissettiğim zaman özellikle.
O zaman e, sen e, evrene, çevreye, doğaya böyle bakarken efendim e, işte bu arkadaşım bana bu dolabı vermedi falan. Yani şimdi yani işte ben e, vallahi hocam e, e, o, gele, okula gelecek e, para bulamadım.
Ne kadar basit şeyler değil mi hocam?
Ya bir dolmuşa gel işte yani ne yapacaksın? Ya biner gelirsin sen. Bilmiyorum ya otostop yaparsın gelirsin yani. Yani anlatabiliyor muyum? Ya çorabım delik falan. Yani bunlar geçici şeyler yani. Anlatabiliyor muyum? Böyle baktığın zaman aslında biraz daha e, he, bir serüven gibi yani, keşif gibi. Neyse. Demek ki arkadaşlar doğa böyle bir e, yapıya sahip. Çok da biz onun için de özgür değiliz. Saat kaç oldu? Bu bir maddeye girdik bu kadar oldu ya.
Abi.
Kaç saat? Tamam, biraz daha bunu hızlı götürelim. Demek ki biz böyle bir e, şeyin içindeyiz. Böyle bir yapının içindeyiz. Böyle bir büyük yapının içindeyiz hem de.
Hocam bilgi sadece güçtür bana göre, özgürlük değil.
E, güçtür tabii, ne güzeldir.
Bilen pek özgür olamıyor hani günümüzde birçok yerde.
Ya şimdi o da bir hani şeydir, paradokstur. Yani bilen nasıl olmaz? Yani hiç bilenlerle bilmeyenler bir olur mu? Kutsal kitaplar bile bilginin, bilenin, dinleyin. Kutsal kitaplarda bile bilenle bilmeyenlerin bir olmadığı, bilenlerin daha iyi olduğu yazıyor. Yani bilen insan, gören insandır, anlayan insandır, kavrayan insandır, hisseden insandır. Öfkelerine, gerilimlerine, arzularına gem vurabilen insandır aynı zamanda. Anlatabiliyor muyum? Yani bilen insan biraz diller üstüdür, dinler üstüdür, siyaset üstüdür, ideolojiler üstüdür. Bilen insan evrensel insandır. Ben öyle niteliyorum. Benim nazarımda öyle. Bilen insan e, yani yaşamın e, yaşamla giyinir, yaşamla tüketir. Bir şeyin altında yani birilerinin eteğine, birilerinin e, yanına sokularak, yapışarak, parazit gibi kendi, olmaz. Kendi ayakları üstünde durur bilen insan. Kendi gözüyle kavrar. Hatırlayın Buddha ne diyordu? Buddha'nın da söylediği bundan çok farklı değildi felsefe konusunda, değil mi? Kendin için anla, söylenenlere inanma, anla, kavra, sen kendin için, öbürleri için faydalı olduğunu bildikten sonra inan diyordu. Burada kendi kendine, kendiliğin bilmeyi öneriyordu o da. Gerçekten böyle. Ama hani bilen insan da çok acı çeker. Doğru. Acı çeker. Gerçekleri gördüğün için üzülürsün. Ama yani şimdi bilerek yaşamak bambaşka bir şey. Yani saman gibi gelip gitmek de var yani. Adam geliyor saman gibi, ne biliyor, ne anlıyor, ne görüyor. Hiçbir şeyin farkına varmadan saman gibi dünyayı kasabasından ibaret zannederek ölen binlerce, milyonlarca insan var.
Ot gibi geliyor, ot gibi gidiyor.
Anlatabiliyor muyum? O yüzden yani bu bir tercih meselesi.
Hocam böyle daha iyi hocam.
O zaman sen saman gibi kal kardeşim.
Hocam hiçbir şeyin farkında olmuyorsun, hiçbir acı çekmiyorsun, hiçbir şey değil. Sadece gününü yaşıyorsun hocam.
Yani buna da hayat denir mi peki? Bak buna da hayat denir mi?
Hocam
Hiçbir şeyin acı çekme, yeme, içme.
Hocam aslında acı çekmek de güzel.
Şimdi bak Yılmaz Güney'in, Yılmaz Güney'in yani rivayet mi kendisinin sözü mü bilmiyorum. Ama duyduğum bir sözü var. Diyor ki Yılmaz Güney, ben diyor e, e, ringde boksör olmayı, e, tribünde seyirci olmaya tercih ederim. Ya hayatın içinde olmayı, bilmeyi, acı çekmeyi, öğrenmeyi, didinmeyi, koşturmacayı, yapmayı, üretmeyi, oturup ayak ayak üstüne atıp hayatı seyretmekten daha önemserim. Şimdi yani biz bakıyoruz ki bilen, düşünen insanların çoğu bunu vaaz ediyor. Bunu vaaz ediyor. Tersini söyleyen yok. Git kardeşim yat, git otur, hiç düşünme, hiç üretme diyen var mı? Bunu öneren var mı? Yani böyle bir şeyi siz duydunuz mu hiç? Aklı başında bir insan bunu önerebilir mi yani? Çünkü e, yararlı olanın, faydalı olanın hem bireysel anlamda hem toplumsal anlamda doğaya dönük ancak araştırmadan, okumadan, üretmeden ve bilmeden geçiyor. Bilgi sevgisinden geçiyor. Bunu böyle anlamakta fayda var. Yani tembelliği kimse bize önermez. Eğer bir e, fizyolojik, biyolojik bir rahatsızlık değilse kimse tembel olamaz zaten. Senin doğana sığmaz. Düşünsene, bizim doğamız da böyle çalışıyor. Yoksa insanlık bu noktaya getiremezdi kendini. Sen treni yapamazdın. Sen üniversiteye bina dikemezdin. Sen elektriği bulamazdın. Bu şu data show yapamazdın. Eğer uyusaydın, tamam mı? Eğer bilginin kıymetini anlamasaydın bunların hiçbirini yapmazdın. Parazit gibi doğada ağaçta bulduğun meyveyi yerdin, gezerdin. Bu kadar. Bitince de geberirdin, giderdin. Odur yani. Ya üretmezsen ne olacaksın yani? Tabii ki. Demek ki bizim içinde yaşadığımız doğa halen bitmişlik hali değil, bir olmuşluk hali olarak, oluntu olarak devam ediyor. Bunun içinde biz insana bir gönderme yaptık. İnsanın da madde ve ruh birliğidir dedik. İnsan hem maddi bir varlıktır, hem ruhani bir varlıktır. Yani bir ruhsal tarafı, düşünsel tarafı, tinsel tarafı, giderek ahlaksal tarafı vardır. Yani insan atomları da vardır. Atomlardan oluşmuştur ama sadece atom değildir insan yani. Değil mi? İçimizde envai türlü bizim salgılarımız var, kaslarımız var. Bilmem, bir maddi bir tarafımız var ama bizim bir de bir e, gönül tarafımız var, inanç tarafımız var, düşünsel bir tarafımız var. O yüzden insan yaklaşık bir milyon yıl önce evrim tamamlayan Homo sapiens doğanın gelişen ve dönüşen ucudur. İnsan doğal ve tinsel yapısıyla bir duygu ve düşünce varlığıdır. Bu gerçekten de böyledir. Bunların hepsi beynimize hizmet ediyor. Bu saydığımız duyu ormanlarını, ormanları algılayan aygıtlar. Aygıt yani.
Her aygıtın da kendine göre nizamı, düzeni, bir algılama biçimi var. Yani gözün bir algılama biçimi var, kulağın bir algılama biçimi var. Demek ki doğa, insan, duyu. İnsanı da, insanı da açıyoruz, duyu diyoruz. Duyum demişiz ondan sonra. Bu nedir arkadaşlar? Algılayan aygıtın taşıdığı veri. Duyu, aygıt, duyum da duyum, duyduğun yani. Mesela açlığını duyuyorsun. Değil mi? Bir ağrı duyuyorsun. Mesela ışığı görüyorsun, ışığı duyuyorsun. Sesimi işitiyorsun, duyuyorsun. Ama ne yapıyorsun? O duyu organı sana bir şey taşıyor, sen orada bir şey hissediyorsun. İşte o algılayan, algılayan aygıtın taşıdığı şeye de biz duyum diyoruz, veri.
Sinyal.
Dışarıdaki dünyayı bana sinir uçları, aynen sanki şöyle hayal edebiliriz. Bizler e, kablolarımızla evrene bağlanmış durumdayız. Evet. Sinir uçlarımızla evrene bağlanmış durumdayız. Isıyı alıyoruz, ışığı alıyoruz. Bunlar, bu verilerin hepsi bize taşınıyor ve bunlar bir duyum olarak bize taşınıyor. Duyuma, duyuya biz aygıt diyoruz, duyuma da veri diyoruz. Yani hortumla hortumun içindeki su gibi. Telefon kablosuyla telefon kablosunun içindeki ses gibi.
Titreşim.
Kablo duyu, içindeki ses de duyum. Anlatabiliyor muyum? Veri. Bunu burada çeşitlendirmişiz tabii. Epey okursanız daha anlaşılır olur. Sorunuz varsa yanıtlayabilirim. Buradan sonra bir duyarlılık. Duyu, duyum, duyarlılık. Yani ben sesi duyuyorum. Tamam mı? Işığı algılıyorum. Bir duyu organlarım bana ışık verisini getiriyor. Ama ışıkla ilgili ben ne düşünüyorum? Bütün taşına, mesela çayı yudumluyorum. Tarttım onu. Güzel. Tarttım onu. Duyarlılık. Bir tepki verdim ona. Tepki verdiğim zaman bu her konu için böyle. Bu gerek e, maddi varlıklar için böyle. Bütün duyusal veriler için, bütün duyusal veriler için bizim duyarlılığımız ayaktadır. Her zaman terazi gibi tartar. Sen gördüğün, işittiğin, duyduğun bir takım kavramları bile kendi içinde tartarsın. Buna biz insanın eşiği diyoruz. Eşik. Terazisi. He. Yani eğer bu sana haz veriyorsa bunu içselleştirirsin, keyif alırsın, benimsersin. Sana acı veriyorsa itersin. Bizim duyarlılığımız haz ve acı üzerine çalışır. Haz ve acıyla. Haz ve acı ilkesiyle çalışır. Hayat veren şeyleri ister, hayat vermeyen, hayatı yok eden şeyleri iter. İnsanın doğası, terazisi böyle kurulmuş. Buna da duyarlılık diyoruz.
Duyarlılığımızı yalnız belki iki biçimde ayırmak mümkün. Birisi e, efendim e, mesela duyarlılık için değil mi? Duysal eşik, tepki, zeka, amigdala. Duygusal zeka da diyebiliriz buna. Bir de bu duyarlılığımızın bir üst katmanı var. O da us, akıl. Yani bizim duyduğumuz şeylere karşı, duyarlılığımızın bize ilettiği bilgiye karşı aklımız devreye giriyor. Diyor ki, efendim üstüne düşün, taşın. Çünkü biz şunu biliyoruz mesela insan beyni, insan beyni arkadaşlar iki, yani birçok bölümden oluşuyor da e, özellikle bizim söylediğimiz anlamda
Sol ve sağ.
Yani.
bir, evet, yani bir insan beyninde bir usla, yani zihin denen, akıl denen, mantık denen e, bölümle, mesela diyelim ki işte insan beyni nasıl böyle iki bölümden oluşuyor hemen hemen.
Tamam, sen gel bir çalış.
Şöyle, şöyle gibi düşünelim. Şimdi bunun içinde bir tane küçük bir şey var. Küçük bir parça var. Buna amigdala diyorlar. Bu dış kabuğa da neokorteks diyorlar. Korteks ya da neokorteks. Korteks. Şimdi şöyle niteliyor. Bizim bütün duyarlılıklarımızı ayarlayan şey aslında burası. Mesela bu bizim duygusal zekamız. Bu düşünsel zekamız. Bu bölümü çıkartılmış insanları incelemişler. Yani duygusal bölümünü, duyarlılık bölümünü. Arkadaşlık ilişkilerinin, anne baba kavramlarının, hayatla ilgili temaslarının mutsuz bir insan görmüş, kesilen, mutsuz bir insan görmüşler. Yani bu bölüm bizim duyguyla ilgili e, dengemizi sağlıyor hayatta. Bu bölümse düşünceyle ilgili, akılla ilgili bölümü sağlıyor. Yani burası iki kere ikinin dört ettiğini düşünen yerimiz neokorteks. Ama şu nesneyi sevip sevmeme konusunda karar veren bölümümüz amigdala. Veya e, bir e, baskında diyelim ki e, kaçıp kaçmayacağımıza karar veren e, organımız amigdala. Amigdala yani küçük beyin, hayata dair sana e, bilgiler ileten beyincik diyelim.
Allah.
Senin hayatla, hayatla, hayatta kalıp kalmamanla, aile kurup kurmamanla ilgili kararlarını veriyor. Şu an mesela burada deprem olsun, Tamam mı? Ben diyorum çocuklar bir şey oturun ya, bir şey olmaz falan. Hocam deprem oluyor demiş.
Senin anan güzel.
Yani kimse ona ne olur ya, bu hocaya saygısızlık oluyor. Hoca otur dedi. Demez. Adam basar pencereden atar kendini. Tamam mı? Niye? Çünkü hayatı söz konusu.
Basar zılgıtı.
İşte o kararı bize amigdala aldırtıyor. Anında neokortekse sormadan, onu dinlemeden, onun sonuçlarına bakmadan, onun ne deyip ne demeyeceğini anlamadan, bilmeden direkt kendi bildiğini yapıyor. Aralarında daima bir bağ olduğu söyleniyor. Amigdala danışır. Bütün verileri gönderir. Bir de usta, akılda, zihinde, neokortekste tartar. Neokorteks ona akıl verebilir. Şöyle yap, böyle yapma. Hani bazen kendi kendimize alverler yaparız ya. Ya bunu yapsam mı, yapmasam mı? Şimdi doğru gibi de gözüküyor ama ne yapayım falan. Orada hep e, e, amigdala duygusal e, zeka bölümümüz düşünsel zekaya sinyal gönderir. Hayati şeyler söz konusuysa hiç göndermez, doğrudan bildiğini yapar.
İstem dışı mı oluyor hocam?
Evet, biraz aslında tam istem dışı değil de tam istemin kendisi oluyor. Yani e, neokorteksin baskısı olmaksızın, önerisi olmaksızın, neokorteksin e, etkisi olmaksızın hayata dair verilmiş kararları amigdala belirliyor. Burası bizim duygusal eşiğimizdir. Hayata dair duygusal kararlarımızın verdiğimiz eşiktir. Neokorteks ise düşünsel kararların verildiği eşiktir. Şöyle diyelim. Şöyle bir örnekle onu söyleyelim. Şimdi sen yolda gidiyorsun. Sabah fırına gittin, ekmek aldın, geliyorsun. Aa baktın, hav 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 bir köpek. Aa ne güzel, biraz da ekmek verdim.
Tekme at git.
Çok seviyorsun. Oturdun, sevdin. Kucağına aldın. Ya götüreyim bunu evde bakarım ya. Üç adım attın. Allah bir dakika. Ya eşim nedir? Eşim köpekten korkardı benim.
Annem.
Şimdi bu yavrucağı alamayacağım ben. Başladı mı hesap? Şimdi ilkin hiçbir sorun yoktu. Amigdala kendi kendine o duygus, duygusal bir veri olarak aldı o köpeği, çok sevdi, onunla yaşamayı düşündü. Ondan haz etti. Ama üç adım sonra sorgulama başladı. Evde bunu istemeyen bir varlık var. Ne yapacağız? Ya ben düşünüyorum.
Kortekste sorma.
Şimdi götüreyim. Yani götüreyim bunu, ben biraz belki alıştırırım. İkna ederim. Belki bunun sevimliliğini görürse o da alışır. Yani bunu reddetmez falan. Kendi kendine şimdi olayı akıl, mantığa bürümeye çalışıyor.
Görür basar zılgıtı.
Neokorteks orada ona fikir veriyor. Tamam, öyle bir noktaya geliyor ki tartıştıktan sonra diyor ki hayır kardeşim diyor. Bunu asla sen ona kabul ettiremezsin. En iyisi sen bu köpeği bırak gitsin. Yani yuvan dağılmaktansa <laughs> köpeği kaderine terk et gitsin diyor.
Kaderine. Kaderine terk ediyor.
Şimdi ne oldu? Biz bu iki e, e, şeyimiz, eş, e, düşünsel duyumuz ve duygusal e, aracımız, beynimiz arasında bir şey yaşadık. Bir olay yaşadık. İşte şey kararı böyle. Hatta bunu Doğan Cüceloğlu'nun çok güzel bir örneği var.
Onu da ben mesela yeri gelmişken anlatayım. Şimdi Doğan Cüceloğlu bir konferansında verdi bu örneği.
Oldu mu?
Diyor ki yüz elli metre, işte iki yüz metre, üç yüz metre yüksekliğinde bir bina. Elimde bir bavul dolusu, bir bavul dolusu para. Araya tahta koydum.
Onu anlattı.
Gel, gel diyorum, anlattım mı size de? Gel diyor e, efendim sana bu paraları vereyim. Hadi gel, ben de bu binadayım, gel vereyim sana. Sen al, boşuna da param diyorsun. Aşağı düşer ölürüm ya, benim canım daha kıymetli. Öyle bir şey yapmıyor.
Belki ne yapar?
Diyor ki tamam bak diyor, sen diyor ne kadar doğru düşünüyorsun. Aldım diyor senin çocuğu eline. Gel yoksa çocuğu aşağı atacağım. Herif diyor hemen saldırıyor ve koşarak nasıl geldiğini bilmiyor bile. Geliyor çocuğunu kurtarıyor. İşte burada birine, ilkine neokorteks karar veriyor, ikincisine amigdala karar veriyor.
Duygularına göre
Çünkü amigdalada şu bilgiler kayıtlı. Şu bilgiler kayıtlı. Senin çocuğun senden daha kıymetlidir. Sen onun ne olursa olsun, ne pahasına olursa olsun hayatını kurtarmak zorundasın. Bu bilgiler bizim içimizde kayıtlı. Niye anneler, babalar uykusuz kalırlar, acı çekerler, yemezler, yedirirler? Neden? Hayatın devam etmesi için. Çünkü amigdala hayatın devam etmesi için ne gerekliyse onu yapar. Ama neokorteks onu biraz sorgular. Eğer sorgulayacak kadar fırsat yoksa amigdala hiç e, neokortekse sormadan bildiğini yapar. Demek ki bizim hayatla ilgili, hayatın devam etmesiyle ilgili kararlarda amigdala çok baskındır. Çok baskındır. Mesela ben gazete haberlerinden hatırlıyorum. Türkiye'de bir baba çocuğu beşinci kattan mı ne aşağı düşüyor, arkasından atlıyor.
Evet.
Arkasından atlıyor ve havada yakalıyor çocuğunu.
Tutuyor.
İkisi de kurtuluyorlar şans eseri.
Oo.
Düşünebiliyor musun? Düşünebiliyor musun? Yani bu nasıl bir... Sen düşüyorsun, baban arkandan atlıyor. Kendi hayatının bir kıymeti yok. He? Sen önemlisin onun için. Çok enteresan bir şey. Çok olağanüstü bir şey. Ama bunu insanoğlu başarıyor. Gerçekten bu bizim içimizde var. Bunun örneklerini mesela Daniel Goleman o Duygusal Zeka adlı kitabında anlatıyor. Bir aile trene biniyorlar, köprü yıkılıyor, e, e, tren suya batıyor. Herkes boğulmak üzere, içeride de kendi çocukları var. Sakat. Aile, anne baba kendini kurtarmak yerine o sakat çocuklarını trenden dışarı çıkartıyorlar. O kurtuluyor, kendileri selle birlikte boğulup gidiyorlar. Bu yaşanmış olaylar.
Anlatabiliyor muyum? Şimdi duyum, duygu, duyarlılık e, e, ve us dediğimiz zaman bu zinciri hatırlamakta fayda var. Onun dışında arkadaşlar değer demişiz mesela. Değer nedir? Kriterdir. Bizim her yaşantımız, her eylemimiz değil mi?
Yoksa.
Her eylemimiz bizde bir sonuca sebep olur. Yani bizim aslında içimiz, İsmail, bizim içimiz bakıyorsun böyle bir repertuar, bir ansiklopedi gibi.
Biliyor.
Her bir varlık aslında ansiklopedi gibidir. Yaşantılarımızın ertesinde kodladığımız düşünceler vardır. İyi, kötü, güzel, çirkin, olumlu, olumsuz, negatif, pozitif, ahlaklı, ahlaksız, güzel, çirkin vesaire.
Doğru yanlış.
Bunların, bunların oluşturduğu bir repertuarımız var. Ve bu repertuar her geçen gün katlanarak büyüyor. Dolayısıyla değer dediğimiz zaman biz hemen yaşantılarımızla çok kısa bir süre içinde kıyaslar beyin onu, onun sana bunun değerli bir varlık olup olmadığını söyler. Buna bakarsın, bu ne ya? Bu beş kuruş etmez dersin, atarsın.
Tam yerine.
Ama bu, aa bu çok değerli. Cebine koyarsın.
Nereye?
Bu saniyeler içinde oldu bitti. O nesneyi hiç beğenmedi, sevmedi, kıyasladı, attı, tuttu attı. Ama bunu çok benimsedi, çok özeline gitti.
Sahiplen.
Evet, sahiplendi, değerli buldu. Değer böyle. Önceki repertuarımızla bize göre kıymetli olan ve kıymetsiz olan şeylerle kıyaslanır. Duyumladığımız şey bu davranışlar için de geçerlidir. İnsanlar için de geçerlidir. Nesneler için de geçerlidir. Her ortam için geçerlidir. Tin, e, tin dediğimiz zaman tin e, bedenin düşünen ve duyan yanı ben. Tin dediğimiz zaman da bu değerlerin toplamı da seni oluşturur. Bu değer, evet, senin karakterin, seni sen yapan özelliklerin senin tinindir. Düşünsel anlamda, duygusal anlamda biriktirdiğin bütün değerler, seni sen yapan değerler senin tinini oluşturur. Ve bu tinden sonra ne yaparsın? Bir insanı sen bir durumu, bir ortamı, bir nesneyi yargılarken bütün bu duyumdan, duyudan, duyumdan, eşikten, efendim duyarlılıktan, ustan, şeyden hareketle, e, amigdala ve neokorteksten hareketle, e, bütün bir biriktirdiklerinden e, hareketle sen içinde bulunduğun ortamı yargılarsın. İşte e, yargı dediğimizde beğeni yargısı, yani biçem.
Kamera kamera.
Bir sanatçı için de biçem anlamına geliyor. Yani sen bu bardağa bir şekil verirken, bu bardağa bir şekil verirken ne yaparsın? Kendine göre bir biçim verirsin. Kendine göre bir kalınlık belirlersin. Kendine göre bir yükseklik belirlersin. Senin duyarlılıkların sonucunda o nesne ortaya çıkar.
Sen verdiğin biçim de bir yargıdır. Bu masa güzeldir dediğinde nasıl ki bir yargıda bulunuyorsan, bu kalemi öyle değil de böyle yapmış olman da bir yargıdır. Bu kalemi öyle değil de böyle yapmış olman da bir yargıdır. Bizim ürettiğimiz biçimler de aslında bir anlamda biçimsel yargılardır. Yani güzeli şekle dökmektir. Sen, herkes güzel bulduğu biçimi doğurur, ortaya koyar, yaratır. O yüzden ortaya konmuş, doğrulmuş, icat edilmiş biçimler aslında bizim somuta gelmiş yargılarımızdır. Öyle bakmamız lazım sanatçı açısından. Ama sıradan bir sucu açısından yargı ne demektir? Beğeni demektir. Bu masa güzel, bu ağaç güzel, bu e, taş çirkin, bu kuş çirkin vesaire. Yani güzelle çirkinle ilgili verilmiş yargılar efendim bir tür beğeni yargı. Beğeniyorum, beğenmiyorum. Onun nitelikleri ve nicelikleri bende güzel etki uyandırıyor, uyandırmıyor anlamında beğeni yargısı. Ama bir sanatçı için beğeni yargısı biçim yaratmaktır. Sen yarattığın biçimle beğeni yargını ortaya koymuş olursun. Evet, bunların ötesi arkadaşlar dediğim gibi yeri geldikçe üstünde duracağımız şeyler.